Of ya, nerede kaldın artık? Nerede kaldın?
Benim komisyonumu verin ya, beni aradan çıkaramazsınız ya. Neyse, kusura bakma, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olasın.
Ben bir tane frappuccino alayım, bir tane limonlu kek, bir tane su ve bir tane limon.
Bana bir 3 artı üçü bir arada versene.
Nerelere gitmeyi seversin?
Çok pardon. Efendim Mükremin abla.
Bizi çıkarmaya çalışıyor yine evden.
Ablacığım, ben demedim mi size bu adam tutucu Mümtaz amca namazında niyazında. Tamam tamam, ben halledeceğim.
Mükremin abla derken?
Ya bir abimiz, bir ablamızın küçük bir sıkıntısı vardı, onu hallediyorum.
Nerelere gitmeyi seversin?
Tapuya gitmeyi severim. Tapu takibe giderim.
Aha, emlakçısın yani. Dolandırıcısın.
Aa, oldu mu şimdi? Şu tipte hiç dolandırıcı tipi var mı?
Estağfurullah canım.
Alo.
Şu an oturduğun kız manzaralı daire diye sattığın adamın kızı. Aman çaktırma, gözünü seveyim.
Alo.
Dikkatli ol.
Alo. Ses gelmiyor, alo. Yanlış herhalde, ses de gelmiyor zaten.
Neyse. Benim babam geçen bir tane emlakçıdan ev aldı. Emlakçılar neler neler vaat etti. Yok deniz manzarasıymış, yok dağ manzarasıymış. Dürbünden görünmüyor, dürbünden. Eğer babam onu bulursa var ya öldürecek, öldürecek.
Nereden aldınız evi?
Vallahi hiç hatırlamıyorum.
Neyse ya, bir şey söyleyeyim mi? Bu meslekte öyle pislikler var ki hepsini temizleyeceğim.
Hadi inşallah. Benim babam bana yakında villa alacak 100 milyona.
Aa.
Aynen.
Gerçekten mi?
Tabii ki de.
Gerçekten mi? Benimle evlenir misin?
Evet. Evet.
Hadi o zaman tapu dairesi, nikah dairesine gidelim.